Oğlum tamam lan yeter, al şunu. Evet gençler bak bu fonksiyon yorumunu mutlaka bilmen gerekiyor. Hadi bakalım sorumuza geçelim. Şimdi nik olimpiyat üzerinde F, G, H fonksiyonlarını bize vermiş. Grafiğim şu şekilde. Ama bizde şu sorun var. Hangisi hangisine ait olduğunu bilmiyorum. Ama bildiğim noktalar şu. Bak bir noktasında f fonksiyonunu hem G'den çıkarmışım hem de H'tan çıkarmışım. Bir noktasının olduğu yere bakıyorum. Hocam şunun sıfırdan küçük gelmesi için bunun birinin eksi birinin artı olması lazım veya artı eksi olması lazım, tamam mı? O zaman ben şu f fonksiyonunu bak burada bunu alırsam zaten f buradan çıktı. Mesela bundan bu çıktı eksi, bundan bu çıktı eksi olacak, eksi eksi artı olur. O zaman bu f fonksiyonunu şu ortadaki fonksiyon alırsam f fonksiyonu f'den mesela birini çıkardığımda artı geliyor, birini çıkardım, diğerini çıkardığımda mutlaka eksi gelecek. Şimdi geçtik diğer ikinci öncüle. G fonksiyonuna yorum yapacağız. G fonksiyonunun iki noktasına bakıyoruz. İki noktası taradığı yerlere bakıyorum. Şöyle çektim. Peki burada bir eşitlik var. F fonksiyonunu bulmuştum. F G'ye eşit. Asla değil çünkü şurada eşitsizlik yok. Sıfırdan büyük bırakmış. O zaman ben bunun ne diyeceğim? G F'ye eşit olamaz. O zaman şu G olamayacak. G bu. Kalan H fonksiyonum ise o zaman şu olacak. Hemen 3 noktasındaki yorumlarını vermiş bana şıklarda. Bakıyorum. F3, F3 burada. G3, H3 bu bundan küçük. Gerçekten de cevabım Adana olmuş oldu.